pudoFLEX, şirketlerin son kullanıcılarına gönderi teslim etme ve teslim alma süreçlerini kolaylaştıran, müşteri deneyimini daha iyi hale getiren pudo'nun kurumsal çözümlerinden biridir. Pudoflex'in şirketlerin ihtiyaçlarına göre esnekleşen teknolojik çözüm ve servisleri, önemli evrak, bakım ve onarımı yapılması gereken cihaz teslimatı gibi birçok alan ve sektörde hizmet verebilmektedir. Örneğin sektöründe öncü, teknoloji ürünleri satışı yapan iş ortağımız, teknik servis hizmeti kapsamında onarılması gereken cep telefonu, tablet ve benzeri cihazların müşterilerden teslim alma ve teslim etme sürecini pudo ile gerçekleştiriyor. Bu sürece gelin yakından bakalım. Müşteriler arızalanan ürünle ilgili iş ortağımıza ulaşarak hangi pudo noktasından teslim edeceğine dair bir rezervasyon yapar. Müşteri arızalı cihazını rezervasyon yaptığı pudo noktasına tek kullanımlık QR kod ya da şifresiyle bırakır. Taşıyıcı firma gönderiyi pudo cihazından alarak şirkete yönlendirir. Teknik servis, onarımı yapılmış cihazı müşterinin tercih ettiği pudo noktasına taşıyıcı firma aracılığıyla tekrar yönlendirir. Müşteri onarılmış cihazını gelen SMS'te yer alan QR kod ya da şifresiyle 7/24 pudo noktasından teslim alabilir. pudoFLEX her sektör için esnek ve güvenli teslimatı 7/24 erişim kolaylığıyla sunar.